Evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağım. Şimdi ben burada kalmıştım. Bunu oynayacağım. Arkadaşlar şey diyeceğim. Şimdi böyle göstereceğim size. Böyle göstermeyeceğim. Aa, gece oldu. Arkadaşlar gazı. Hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi? Bakın şöyle gösteriyorum. Envanterimde hiçbir şey olmamış. Şaka mı? Evet şaka kanka. Ben şimdi oynayacağım. Arkadaşlar zombiler niye gelmedi? Çünkü ışıklar var. Oha, koyun zombi nasıl olabilir? Dönüştü. Bu arada bu videoda yüzüm gözükmeyecek diyerekten başlamıştım ama maalesef gözüktü. Oğlum canavarlar yok. Acaba dışarı atlasam mı? Size evimi de göstereceğim arkadaşlar. Lan kapımı kırıyorlar. Lan. Oğlum bu masadan geliyormuş bu ses. Ah! Olmuyor hiçbir şey. Arkadaşlar iskeletler falan yok, ben gidiyorum. Allah rahmet eylesin. Biraz ses yapayım diyecektim de. Uyudum. Uy, yanımda canavarlar yokmuş. <laughs> Acaba arkadaşlar hala şey var mı? Bir şey diyeceğim, masa hareket ediyor oğlum, ben korkuyorum.
Hoş bulduk.
Hoş buldum. Koyun var burada. M.
Aynen bir ara
Seni öldürmek istiyorum çünkü seni yiyeceğim. Anla şunu.
Ben başıma şöyle bir iş geldi o zaman. Ben kızım saçımı keseceğim dedi. Uzun da arkasından biraz dedim al dedim.
Öldürmem lazım seni güzel koyun.
O da beni bu hale getirdi şimdi sinirle. Sinirle bu hale geldim.
Aa, iki tane koyunun etim oldu.
Çok kötü oldu artık. Sadece ucundan dedim al bağlansın dedim. Bağlayıp zaten.
Aç olduğumda onu yiyeceğim. Domuz eti yenir mi arkadaşlar? <laughs> Yavru domuz, bunu yemeyeceğim arkadaşlar. Emin olun. Yemeyeceğim. Buradan öler miyim? Ya bir kalbim gitti ama doluyor geri.
Sadece dedim ki ucunu al şöyle bağlansın dedim.
Come on bak.
Aa, çocuk beni maskaraya çevirdi.
Arkadaşlar köyün tam yanında bir ev yaptım ben.
Ve arkasını görmeden ne dedi? Öyle yaptım.
Ama ben hayvan öldüremem.
Ya baktım.
Demiyor mu?
Dermiş. Aa, tavuk var.
Arkadan çok iyi, çok iyi. Hayır dedim, çok iyi değil.
Ördek mi bu, tavuk?
O zaman da müsaitseniz bunu halledin ya.
Kesin. Geçince.
Ben daha şimdi kestirmeyecektim işte.
Tavuk eti ya da şey eti aldım.
Kaç yaşında?
Adı her neyse onu aldım. Envanterimde hiçbir şey yok dermiş. Tamam.
Şuranın olsa.
%0. %5 ya da 6 olduğunda falan yemek yiyeceğim. Hızlı gider misin? Bu ne?
Sinirden terledim inan. Sanki
Köyün yanına gideceğim. Ben arada bir köylere gidiyorum.
Buna şükür.
Ben koyun koparmalıyım. Yalnız koyun.
Ensem açılmasın dedim.
Koparmalıyım.
Ucundan sadece al.
Hızlı gitmiyor.
Ensen güzel hiç açılmış.
Hızlı gider misin Testo Taylan?
Açık açık.
<laughs> Ama yüzün güzel ya olsun boş ver.
Evimde kaldım diyeceğim.
Her şey değişiyor.
Evim neredeydi benim? Aa, şimdi zor oldu. Şu tepeden çıkıyorum. Maalesef savaşmak zorunda kalacağım diyecek.
Öğrenci tipi biliyor musun? Kestirdiğimi.
Yavaş yavaş akşam oluyor.
Başta şey onu kurtarmak zaten.
Aynen. Zaten benim kesimim de hep öyleydi de.
Ben şimdi bu evime gideceğim. Güzel evimde uyuyacağım. Ama nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Senin gibi eline böyle soyu aldı, fışkırttırıyor, ediyor. Yavrum onlara gerek yok diyorum.
Şuradan çıkılıyor.
Sadece ucunu alacağım.
Evime gidiş yaptım.
Karışmasaydın ustanın işine. Yapsaydı. O gene senin yüzünden oldu demiştir.
Aynen.
Dedi mi? Bak.
O üste çıkıyor.
Hızlı gitmiyor.
Ben suçlu oldum.
Arkadaşlar bizi seviyor musunuz?
Sen kımıldıyorsun, kıpraşma falan filan.
Altta bir ev var. Oraya ışınlanamam. Ben koyun öldürmeliyim. Aa, at var. At öldürse.
Neredeler? Ablamlar nerede?
Şimdi Minecraft'tan çıktım. Çıktım çıktım cıp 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 cıp.
Dip boya falan da yapıyorsun değil mi?
Her şey var.
Tamam.
Şarjım bu arada %3.
Saçlarını mahvettiler de.
Zıgamı.
Getirir mi yaptı?
Yok gittiler şey istediler. Saçlarını ışılt istediler. Ta Çankaya'da 365'te bir saçını. Ağlaya ağlaya geldiler.
Toca Borto oynayacağım. Toca World.
Dedim ne oldu? Biz böyle istemiyorduk, böyle yaptı adam. Ondan sonra düzeltmeyi.
Komple hepsini mi açmış?
Hepsini açtı saçlarını. O güzelim saçları, o Zeynep'in saçları nasıl şurada şuradaydı.
Tamam Toka Boka.
Aa,
Hep kırıldı, yandı. Şimdi düzeltmeye çalışıyor.
I like the man
Eski haline dönmeye çalışıyor.
açıcı
Aynen.
Yapınca sadece benim çocuğum yapmasın.
Tamam geç burayı.
Yok o yaş ya 20'li yaşlarda hepsi yaşıyor yani onu.
Sil baştan başlamak
Ben işte şuraya çekelim.
Çekti misiniz kanka?
başlan.
Gökçe.
Tamam video çekiyorum. Merhaba. Hayır istemiyorum. Yalnız benim rahatlık.
Neyse sen saçını bayağı uzatmışsın ya.
Ya uzalıydı işte tam işte en son size kestirmiştim. Seneden seneye kesiyorum.
Oynaya basmamışım.
Bir ay kadar daha gitsin de dedim.
Pardon arkadaşlar.
Uzunu boyayayım dedim.
Çizim yiyelim bir tane. Yesene sen de.
O da dedi ki ben ucundan biraz alayım ben boyayayım dedi.
Al ye.
İyi. Ama güven
Evi baktırdım.
Bitirdim.
yok evi de baktırmadım da.
Toka oynayacağım. Toka toka toka. Karakterlerimi göstereceğim.
Kısa olursa kendim boyuyorum. Çünkü olunca o da muhtaç oluyor.
Bu böyleydi. Bu böyle. Ama kaşlarını değiştirmeli. Rengi beyaz değil bu arada. Rengi siyah olmalı. Şöyle. Yok ya pembe. Bay bay. Diyecektim ama kapatmayacağım. Tabii şarjı evet olabilir ama ben oyun oynayacağım ya da. Ne oynayacağım? Ben de bilmiyorum. Part 3 için 300 like olur mu? Gayet az bence. 300. İyi hadi.